Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta 27 Ocak 2 Şubat haftasını konuşacağız artık. Önümüzdeki hafta benden natal harita yorumu kazanan kişileri gelecek hafta haftalık burç yorumlarında açıklayacağım. Hala şansınız var ve bunun için tek yapmanız gerekli olan sadece abone olmak, beğeni ve yorum yazmak olacak. Bu hafta gökyüzü gerçekten çok hareketli. Her bir burç için farklı enerjiler getiriyor. Aşk, kariyer, finans ve sağlık konularında sizleri neler bekliyor bakalım. Hangi gezegenler hayatınızı etkileyecek? Bu videoda burcunuza ve yükselen burcunuza özel detaylı yorumlarla karşınızdayım. Videomu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü haftanın önemli ipuçları sizleri bekliyor olacak. Çayınızı veya kahvenizi aldıysanız hadi şimdi özel haftalık yorumlara geçelim. Sevgili akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, bu hafta gökyüzü gerçekten çok hareketli etkilerle başlıyoruz haftaya ve çok hareketli etkiler var. Aile hayatından kadersel karşılaşmalara kadar geniş bir yelpaze, değişim rüzgarları estirecek sizin de hayatınıza. Şimdi detaylara birlikte bakalım istiyorum. Venüs'ün tabii 5. evinizdeki seyahati böyle sizi hobiler, sanat, ilham, aşk ve çocuklar konularında gerçekten yaratıcı etkiler getirecek hayatınıza. Uranüs'ün tabii ki 7. evden verdiği destekse ilişkiler ve ortaklıklar alanında sürpriz ve motive edici gelişmeleri tetikliyor olacak. Bu hafta romantizmde beklenmedik kıvılcımlar, yaratıcı projelerde parlak fikirler ve ortaklıklarda yeni fırsatlar söz konusu olabilir sizler için. Merkür'ün Kova burcuna geçişi var. Bu da sizin 4. evinizde oluyor. Yani ev, aile alanında bir hareketlenme başlıyor. Aile toplantıları, ev düzenlemeleri, taşınma gibi konular gündeminizde şekillenebilir. Bu dönemde daha özgün, daha yenilikçi böyle fikirlerinizle evde adeta bir düzen devrimi yapabilirsiniz. 29 Ocak'ta da zaten Kova burcunda bir yeni ayımız olacak ki bununla ilgili bir videom var. Eğer izlemediyseniz hemen aşağıya link bırakıyorum. Sizin için çok önemli ve özel bir yeni ay. İzlemenizi ve daha detaylı bilgi almanız için de çok önemli. Çünkü bu yeni ay etkisi Şubat ayına kadar da neredeyse tamamını kapsayacak. Şimdi haftaya dönecek olursam bu yeni ayla beraber böyle aile bağlarınızı güçlendirmek veya daha bir özgürleşmek isteyebilirsiniz. Evde köklü bir değişiklik yapmak, dekorasyon veya taşınma gibi konular gündeme gelebilir. Kariyerinizle ilgili yine taşınma ya da yer değişikliği konuları da bu dönemin önemli bir parçası olabilir. Yönetici gezegeniniz Mars zaten retro harekette ve 9. evinizdeki etkisiyle böyle geçmişten gelen bazı meseleleri böyle tekrar bir su yüzüne çıkarabilir ki özellikle böyle eril figürle ve babayla ilgili veya kardeş gibi, erkek kardeş gibi konularla ilgili ilişkilerinizde tamamlanmamış konularla sizi yüzleştirebilir. Yine seyahat, eğitim ve yurt dışı bağlantılı fırsatlar da işte bu dönemin konuları arasında. Bu hafta Jüpiter, Güneş ve Ay arasında güzel ve uyumlu bir açı var. İşte bu sayede finansal alanda pozitif gelişmeler de sizler için mevcut sevgili akrepler. Yine miras, nafaka, tazminat gibi konularda son derece destekleyici etkiler altındasınız. Balık burcundaki gezegen birikimi, stelyumu, aşk, romantizm ve çocuklarla ilgili konularda hayallerinizi harekete geçirecek bir defa bu hafta. Böyle geçmişten gelen duygular, hatta eski aşklar gündeminizi meşgul edebilir. Bu dönem Uranüs'ün 7. evinizdeki hareketi bu hafta kadersel tanışmalar veya beklenmedik destekleri de sizler için beraberinde getirebilir. İkili ilişkilerde, ortaklıklarda geleceğe yön verecek kararlar alabilirsiniz ki bu etkiler hayatınızda son derece kalıcı ve köklü değişimlerin de zeminini hazırlıyor. Bunu söylemek istiyorum. Bu hafta Kova burcunun tabii ki yoğun etkisinden dolayı dolaşım sistemi, sinirler, bilekler, kas ağrıları gibi sağlık konularında biraz hassasiyet gösterebilirsiniz. Ayrıca aile büyüklerinin yine sağlık durumuyla da ilgilenmeniz gerekebilir sevgili akrepler. Tekrar bir başka videoda görüşmek